Merhaba. Bugün biraz yüreğimizi açalım. Yürek enerjilerimizi arttıralım. Önce sandalyeye yerleşelim. Rahatça oturalım. Eğer rahat edeceksek ayağınızın altına yastık alabilirsiniz siz de benim gibi. Yere basan ayaklarınızı hissedin. Sandalyedeki kalçanızı, bacaklarınızı hissedin. Derin bir nefes alın ve omurgayı uzatın. Baş hafif yukarı kalksın. Çeneniz yere paralel. Nefes alın ve verin. Nefes karnınıza, kaburgalarınıza ve göğsünüze dolsun. Göğsünüzden, kaburgalarınızdan ve karnınızdan boşalsın. Tekrar nefes alın. Karnınız, kaburgalarınız, göğsünüz. Ve nefes verin, göğüs, kaburgalar, karın boşalsın. Şimdi nefes alırken omuzları yukarı kaldırın. Nefes verirken arkaya. Bu arada elleri de belinize yerleştirin. Başınızı yukarıya kaldırın. Burada üç kocaman nefes alıp verin. Nefes alın, nefes verin. Kendi hızınızla alın ve verin. Son kez. Nefes verirken ortaya gelin. Elleriniz kucağınızda. Derin bir nefes alın ve yüreğinizdeki ferahlamayı hissedin. Ellerinizi tam yüreğinizin üstüne yerleştirin. Kalp atışınızı hissedin. Şimdi sevdiğiniz birini düşünün. Sevgilinizi, eşinizi, ailenizden birini, arkadaşınızı veya şu an aklınıza kim geldiyse onu düşünün. Yüreğinizdeki sevgiyi ona gönderdiğinizi düşünün. Sadece niyet edin. Zaten ihtiyacı olduğu yere gidecektir. Yüreğinizdeki sevginin düşündüğünüz kişiye aktığını hissedin, hayal edin veya sadece aklınızdan geçirin. Ve hazır olduğunuzda, bunu bitirmek istediğinizde yavaşça ellerinizi indirin kucağınıza. Derin bir nefes alın.
Bu çalışmanın bedeninizde, ruhunuzda yarattıklarını hissedin. Sevgiyi paylaşmak ve göndermek kalbi güçlendirir, daha da besler. Bunun mutluluğuyla dolsun bedeniniz, ruhunuz, yüzünüz ve bu mutlulukla gününüze devam edin.